Ben geçen toplantıda adaylıktan çekildiğimi açıkladım. Eğer kardeşlerim beni bu göreve layık görürlerse adaylığı üstlenebilirim. Bunun haricinde kendi talebim yoktur.
Kılıç kardeş de adaylarımızdan biriydi. Bu takdirde ben de sizin baronumuz olmanızı öneriyorum. Kabul edenler?
Ben bugüne kadar kendim için bir şey istemedim. Ve görüyorum ki bugün herkes benim gibi bizim için en iyisini istiyor.
Yüce baronumuzu makamına davet ediyoruz.
Ben Polat Alemdar. Konsey yasalarına bağlı kalıp adalet ve kardeşlik üzerine hükmedeceğime yemin ederim.